Evet, e, herkese tekrar merhaba. Ben Erhan Sefer. Şimdi neredeyiz? Villa projemizdeyiz. elli iki villa, elli iki adet villadan oluşan Kocaali Sarayları projesindeyiz. Ne kadar oldu bilmiyorum ama bu projeyi daha önce de, yani herhalde bir üç dört ay önce sizlere gösterdik. Ee, şimdi sona yaklaştık. Nisan ayındayız. Ee, Temmuz ayında teslim etmeyi planlıyoruz. Haziran sonu, Temmuz gibi teslim etmeyi planlıyoruz. Zaten şu an e, havuzlar yapılıyor. Görüyorsunuz. Şu an bir tane villamızın içindeyiz. Burası Kocaali Sarayları. elli iki adet villadan oluşuyor. beş yüz iki metrekare yarı olimpik bir havuzumuz var. Çok güzel proje. Bir de bir şey rica edeceğim. Şöyle bana doğru biraz dönsene bak. Şu karşıyı bir görelim. Denize mesafeyi görüyoruz değil mi? Karşımız deniz. Yani denize ikinci parsel. Denize ikinci parsel. Şimdi bu villalarımızın özelliği ne? Ee, şöyle de bir özelliği var. Villalarda minimum kırk metreden başlıyor bahçeler. yüz yetmiş metre, yüz altmış metreye kadar müstakil bahçe var. Mesela bu villada hem önde yirmi yedi metre bahçe var, hem arkada kırk metre bahçe var. Yani çok büyük, geniş bahçe alanı var. Çift, çift bahçeli. Tabi etrafı da kapanıyor bahçeleri. Sadece size ait. Sonuçta burası her ne kadar yapışık nizam da olsa üç artı bir triplex bir villa. Yukarıda teras da var. Şimdi onlara da bakacağız. Ama hepsinden ziyade genel dizayn benim şahsi olarak çok hoşuma gitti. Burayı çok özenerek yaptık. Ve bahçe alanları çok büyük. Ee, kaç tane kaldı? on üç, on dört, on iki.
on iki tane kaldı.
Yani o civarlarda villamız var şu an ve rakamlar da İstanbul'da daire fiyatına. İstanbul'da daire fiyatından bile daha ucuz diyebilirim şu an rakamlar. Ekran altındaki numaraları arayabilirsiniz. İstanbul'da daire fiyatına lüks villa. beş yüz metre havuz, önde arkada müstakil bahçe vesaire. Anlatalım. Şimdi bir yukarı doğru çıkalım. Yukarısını da görelim. Çift tuvalet banyo, onu atlamadan söyleyelim. Çift tuvalet banyo. Burada bir odamız, yanında bir odamız. İkinci tuvalet banyosu da burada, altta var bir tane. Alttakini gördük zaten. Çıkalım terasa. Çıkalım terasa. Evet.
Terastayız. Benim sesimi alır mı? Kapatayım burayı. Kapatayım, yine çıkarız dışarı. Benim sesim iyi çıksın. üç artı bir triplex villa Kocaali Sarayları, Ekşioğlu İnşaat'ın bizlerin yapmış olduğu elli iki tane villamızdan on iki tane villamız kaldı. Müstakil bahçeli, geniş müstakil bahçeli. Birçoğunda çift bahçe var. Hem önde hem arkada. Denize ikinci parsel zaten denizde görüyor. beş yüz metrekarede havuz var. Üstelik en güzeline özellikle şöyle bir zamanda sıfır faiz elden senet. bir T L vade farkı faiz olmadan peşin fiyatına senet yapıyoruz sevgili izleyenler. Bu gerçekten çok önemli bir husus bence. yüzde yirmi beş, yüzde otuz bir peşinat. Geri kalan kısmı elden senet. Sıfır faiz peşin fiyatına T L olarak. Arkamız orman. Orayı da görebiliyor musun? Yaklaşınca görüyor musun? Bak. Arkamız orman derler ya, bir tarafın orman, bir tarafın deniz. Gerçekten öyle bak. Arka tarafımız orman, dağlık. Kendi içimizde hep yeşil alanımız var. Ortada beş yüz altı metrekare havuz, ön tarafımızda da harika bir deniz. Ee, güzel. Konumu çok güzel. Yeri çok güzel. Havası çok temiz. Ben herkesi Karasu'ya davet ediyorum. Ekran altındaki numaraları arayarak bilgi alabilirsiniz. Ben Erhan Sefer. İnşallah geldiğinizde ben de buradayım. Sizi karşılıyor olacağım. Yani imkanı olan, gücü olan herkesi en azından bir gelip görmeye davet ediyorum. Çünkü e, şu an fiyatlar, imkanlar e, maalesef son zamanlardaki enflasyon probleminden sonra gerçekten hala çok makul seviyede. En azından onu söyleyeyim. İstanbul'da daire fiyatına burada müstakil villa ve böyle geniş bahçeli müstakil villa alabiliyorsunuz. Ee, başka söylemek istediğiniz bir şey arkadaşlar var mı? Başka bir şey yok. Tamam. Ee, görüşmek üzere. Tekrar söyleyeyim. Bu arada hafta sonları servislerimiz var. İster cumartesi ister pazar. Sabahlı akşam bırakıyoruz. Hafta içi de servislerimiz oluyor. Bunlar için ya da herhangi bir soruların hepsi için ekran altındaki numarayı aramanız yeterli olacak. Artık Karasu'ya, yani Karasu'ya değil, artık yaz geliyor. Karasu'da sezon yavaş yavaş açılıyor. Maalesef genel bir hatırlatma yapıyorum. Sezon açıldığında rakamlarda ciddi bir değişiklik oluyor. Ee, Ve yine maalesef istemeyerek yakın zamanda yine rakamlarda değişiklik olacak. Yazlık almayı düşünenler illa villa değil. Yani bizde tabii havuzlu site içinde bizi takip edenler bilirler. Çok yerlerimiz var Karasu'da. Böyle bir düşünceniz varsa çok geç kalmayın. Ee, rakamlar bir yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi daha artma ihtimali yüksek yakın zamanda. Onun için de bir artı bir, iki artı bir seçeneklerimiz de çok. Yine güzel rakamlara. Keza aynı şekilde diğer havuzlu dairelerimizde de yirmi dört ay, otuz altı ay elden senet imkanımız var. Ekran altındaki numaraları arayarak bilgi alabilirsiniz. Ben herkesi Karasu'ya davet ediyorum. Ben Erhan Sefer. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tekrar bir final yapayım buraya. Ben çok seviyorum. Çok seviyorum burayı. Ağzımda biraz kurudu, kusura bakma. Arkası orman. Çok da güzel orman. Dağlık böyle ferah. Zaten havada havayı içine çekince anlıyor. Anladın mı sen de? Anlıyorsun. Önümüzde deniz. Ee, herkesi buraya davet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.